Ve CNBC ekranlarında Blocker'la karşınızdayız. Kripto para piyasalarındaki son gelişmeleri Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi ve BlockchainIST Center Direktörü Doktor Bora Erdamar'la konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Dünya Hanım, yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi az önce fiyatlamalara da baktığımız zaman Bitcoin'deki yükseliş ivmesini takip etmeye devam ediyoruz. Dün yanlış hatırlamıyorsam son bir ayın rekoru kırıldı Bitcoin tarafında. Şimdi bir yandan da Ethereum rallisi var. Günlerdir takip ediyoruz. Bu yükseliş trendinin arkasında nasıl bir hikaye var? Hem onu sorayım hem de bu trend devam eder mi?
Tabii. Şimdi öncelikle evet, dün hareketli bir gündü. 14 Temmuz sonrasında Bitcoin tekrar 122 bin dolar seviyesini aştı. Ether Temmuz ayında zaten %57'lik bir artış gerçekleştirmişti. Ether tarafında da bu yükselişin ivmeli bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. Bunların arkasında tabii ekonomik sebepler kadar Amerika Birleşik Devletleri tarafında bu süreçte gerçekleştirilen kurumsal adımların, hem regülatif adımların hem yeni çıkmış olan bu Beyaz Saray tarafından bir devletin şu zamana kadar yaptığı en kapsamlı bir kripto varlık raporudur. Yani bu tarz raporların, bu tarz regülasyonların çok büyük etkisi var. Bununla birlikte bir diğer önemli faktör de şirketlerin artık biz kendi hazinelerinde bu alımları gerçekleştirdiğini görüyoruz. Kripto varlıklara yer verdiğini görüyoruz ve sadece şirketler bazında değil, geçen haftanın yine önemli haberlerindendir. Trump'ın imzaladığı önemli bir kararname var. Emeklilik fonlarının 12,5 trilyon dolarlık yaklaşık 401(k) diye geçen bu fonların artık kripto varlıklara da yer vereceği kararnamesini imzaladı. Bu tabii sektörde büyük bir geleceğe dair coşkuyla karşılandı. Bununla beraber sembolik bir takım davalar vardı. Ripple davasından söz edebiliriz. SEC bu konudaki temyizi geri çekti. Dolayısıyla Ripple bir şekilde kripto varlık üzerinden aslında bir farklı çeşit bir halka arz gerçekleştirmiş oldu. Ama bu SEC tarafından dava açılmışken şu anda bu davanın geri çekilmesiyle acaba başka şirketler de halka arz için kripto varlıkları kullanabilir mi diye bir yeni beklenti ve soru da yarattı. Burada bir takım figürlerin açıklamaları da önemli. Eric Trump'ın geçenlerde açıklaması var. İşte Ether ve Bitcoin'lere short işlem açılmasını işte şu dönemde hiç doğru bulmuyoruz gibilerden. Dolayısıyla spekülatif söylemler de ne yazık ki tabii ki kripto para piyasalarındaki fiyatlamalara etki ediyor ama bunları ayırdığımızda çok uzunca bir süredir, aylardır devam eden, sahiden Trump'ın seçilmesindeki söylemlerle de desteklenen, biz Amerika Birleşik Devletleri tarafında artık bankaların kripto para işlemlerine yer verdiği, işte emeklilik fonlarında bu işlerin artık kurumsal alımlarla destekleneceği, şirketlerin kendi hazinelerindeki bir şekilde Ether ve Bitcoin özelindeki alımlarını arttırdığı Strategy ve Bitmine'dan bahsedilebilir. Ve tabii dün mutlaka bahsetmemiz gereken Ether tarafında spot ETF girişlerine de 1 milyar dolarlık günlük girişle rekor kırılmıştır. Dolayısıyla kurumsal tarafta çok sağlam adımlarla devlet destekli ilerlemeleri görmekteyiz sektörde.
Peki bugün bir de kritik ABD enflasyon verisini karşılayacağız. Bunun da kripto para piyasalarına yansıması ne olur? En çok merak edilenlerden bir tanesi tabii.
Elbette bu tarz veriler özellikle yükseliş trendlerinde kar realizasyonlarına eğer yol açabiliyor. Eğer ki veriler olumlu gelmezse ya da şu anda makropolitik veriler ister istemez sektörde bir tabii ki bir endişe yaratıyor ama zaten çok güçlü bir trend olduğu için biz bunu bir soluklanma ve kar realizasyonu şeklinde görüyoruz. En son bunu yine tarifeler üstünden yaşadık. Tarifelerin hayata geçmesiyle beraber kriptoda bir kar realizasyonu gerçekleşmişti. Acaba işte satışlar daha devam edecek mi derken az önce saydığımız haberlerle tekrar bir yakıt sağlamış oldu diyelim kripto ekosistemi. Dolayısıyla genel trende baktığımızda olumlu bir havadan söz etmemiz son derece mümkün. Ama yatırımcıların bu kar realizasyonlarının ne zaman yapıldığını veriler üzerinden bakmalarında fayda var diye düşünüyorum. Bunu da hem on-chain verileri hem de özellikle şu anda artık ana indikatör gibi yorumlayabileceğimiz spot ETF'lere girişler çıkışlar yakından takip edilmeli. Keza bu az önce adını saydığımız şirketlerin yanında pek çok başka şirket de şu anda kripto alımlarını zaman zaman durduruyorlar, zaman zaman satış yapıyorlar, zaman zaman bu alımları arttırıyorlar. Pazartesiden beri bu alımların yine arttığı bir dönemdeyiz. Bu veriler yatırımcıların özellikle gidişatı takip etmesi için faydasını olabilir diye düşünüyorum.
Doktor Bora Erdamar, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, değerli yorumlarınız için. Önümüzdeki günlerde az önce de belirttiğim gibi ABD TÜFE verisiyle birlikte yansımaları piyasaya yakından bakacağız. Şimdilik Blocker'ı burada sonlandırıyoruz. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.